Çocuğun ayakları hep çıplak. Video çekmeden önce bir ebeveynlik dersi alsa iyiymiş. Allah Allah, sana soracaktım değil mi çocuğuma ne giydireceğimi?
Boş verin aslanım, takılmayın.
E senin yüzünden oluyor bunlar, hep beni uyarman lazım. Çok yararlı bir video olmuş. E bak iyi yorumlar da var.
Evet.
Aslanım sayesinde kötü bir anne örneği görmüş olduk. Çocuğu para kazanma aracı olarak kullanıyor. Hareketleri samimi değil, yapmacık. <laughs> Ben miyim yapmacık?
Hayır aslanım.
Rol yapmayı ve samimiyetsizliği bıraksa daha başarılı olur. Üf, sana mı soracağım ya ne yapacağım gerizekalı?
Evet.
Ay nerede kaldın ya? kırk saatte bir kahve yapamadın.
Aa, ama artık yani Aslı Hanım siz de artık bütün hıncınızı benden çıkartıyorsunuz ama.
Heh, sen de bana kime kızıp kızamayacağımı söyle. Hatta sen de gir istiyorsan o gerizekalılar gibi yorum yap Atiye.
Ne yapayım?
Yorum yap diyorum.
Nereye?
Üf, tamam hadi git sen işine bak, şu küpeyi bul bak bana hala. Birazdan sponsor gelecek, ben anlatamıyor muyum? Ne yapacağım ben? Küpeyi bulman lazım.
Ay bulamıyorum. Yok. Bakıyorum bakıyorum yok. Vallahi baktım billahi baktım her yere. Ha tuvalete bile baktım yani acaba dedim hani şey yaparken deliye mi yani oralara kadar yani de bakın bu emanet mal hiç iyi bir şey değil efendim.
Atiye. Atiye. Atiye git. Tamam git küpeyi bul.
Tamam.
Çekmeyeceğim ben bugün video.
Tamam aslanım.
Dün bütün gece hesaplara baktım. Nereye harcandığı belli olmayan bir kalem var. Bayağı yüklü bir miktar. O para nerede Mustafa Bey?
Aras Bey, bu konuyu kardeşinizle görüşün isterseniz. Derin Hanım yerini bir an önce bulmamız lazım. Aras Bey sorgulamaya başladı. Şüpheleniyor. Er ya da geç paranın aktarıldığı hesabı bulacak Yiğit Bey.